Merhaba hanımlar, Hatice'nin İğne Oyası kanalına hoş geldiniz. Bugün böyle bir yeşil yazmam var. Buna çok güzel, kolay bir gösterişli bir tane model göstereceğim hemen. Ben önceden biraz pırpır yapmıştım şu şekilde. Bir iki tane de beraber yapalım. Küçük yuvamın içine üç tane pırpır yapıyorum. Aralarına da ikişer tane boş zürafa bırakıyorum. Düğümlerinizi sıkı atın, gevşeme olmasın daha sonra. Aynen bu şekilde. İki tane boş zürafa bıraktıktan sonra yanındakine batıyoruz. Tekrar tepesine geçiyorum. İçine üç tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. İplerim de bunlar. Diğer ipimi alıyorum hemen rengimi. Bir tane yapmıştım önceden. İki renk kullandım üstüne. Diğerini turkuaz yapmıştım. Koyu turkuaz, yanına da koyu pembe yapıyorum hemen. Yazmamın içinde olan renkler.
Ee, üç tane pırpırımız vardı. Yandakini boş bırakıyorum. Ortadakine batıyorum hemen. Bunun içine de dört tane küçük pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra ilk yaptığım pırpırın tepesine geçiyorum. Tepesine geçtikten sonra içlerini zürafa ile yapıyorum. dört tane pırpırın üstüne üç tane zürafa gelecek. Sonuncuyu yapıyorum. Küçük zürafamı içine batıp tepesine ipimi buradan kesiyorum. Evet hanımlar, pembeyi yaptım. Yanına bir tane daha göstermek istiyorum diğer rengini. Aynı dediğim gibi pırpırların ort-, üç tane pırpırımız vardı. Ortasındakine dört tane pırpır yapıyoruz. dört tane pırpır yaptım şu şekilde. Tepesine geçiyorum. İlk yaptığım pırpırın. Çok kolay bir model. İstediğiniz yazmayı yapabilirsiniz. Çok da yakışır. Sonuncunu da tepesine batıp ipimi kesiyorum buradan.
Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. Çok da kolay, hoş, gösterişli bir model. Şöyle. Yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. İyi günler.